İmam Gazali, Hicri 450, Miladi 1058 tarihinde Tus şehrinde doğdu. Esas adı Muhammed'dir. Babası da aynı adla anılmaktadır. Gazale adlı yerde doğduğu için kendisine Gazali denmiştir. İlim adamlarınca İmam Gazali'ye takılan değişik lakaplar vardır. En meşhurları Hüccetü'l-İslâm ve Zeynüddîn'dir. Hüccetü'l-İslâm, İslam'ın delili, ispatlayıcısı, Zeynüddîn ise dinin süsü anlamına gelmektedir. Künyesi Ebu Hamid'dir. Horasan'ın Tus şehrinde doğduğu için Et-Tusi, Tuslu, Şafii mezhebini taklit ettiği için de Eş-Şafii denilmiştir. Lakaplarıyla birlikte tam adı şöyledir: Hüccetü'l-İslâm Zeynüddîn Ebu Hamid Muhammed İbni Muhammed el-Gazali Et-Tusi Eş-Şafii. Babası yün eğirmekle uğraşan, fakir fakat ilme değer veren dindar bir zat idi. İşinden fırsat buldukça ilim adamlarının meclisine gider, onları ilgi ile dinlerdi. Muhammed ve Ahmet adlarında iki oğlu vardı. En büyük emeli bu iki evladını alim olarak yetiştirmekti. Çocuklarının büyüdüklerinde alim olmaları için daima Yüce Allah'a dua ederdi. Cenab-ı Hak bu garip kulunun duasını kabul etti ve iki oğlu da birer meşhur alim oldular. İnsanlığa ve dinlerine büyük hizmetlerde bulundular. Kısaca Gazali olarak bildiğimiz Muhammed adlı oğlu İslam tarihinin ve insanlık düşünce hayatının en parlak yıldızlarından biri oldu. Kardeşi Şihabüddin Ahmet de onun kadar olmasa bile önemli din alimleri arasında yer aldı. İmam Gazali ve kardeşi Ahmet ergenlik çağına varmadan babaları vefat etti. Ancak vefatından önce biriktirebildiği bütün parasını çocuklarının bakım ve eğitimi için harcamak üzere bir zata emanet etti. Bu zat da bu para ile bir süre iki kardeşe ilim tahsili yaptırdı. Bir süre sonra bu para tükenince iki kardeş bedava eğitim veren bir medreseye girip eğitimlerine devam ettiler. İmam Gazali talebeliğinin ilk yıllarında Tus şehrinde Ahmet bin Muhammed Er-Razkani'den fıkıh dersi aldı. Sonra o dönemin önemli ilim merkezlerinden Cürcan şehrine gitti. Orada İmam Ebu Nasr el-İsmaili'nin öğrencisi oldu. Bir süre burada okuduktan sonra tekrar Tus'a döndü. Bu dönüş esnasında başından geçen bir olayı İmam Gazali şöyle anlatır.
Tus'a geliş sırasında içinde bulunduğum kafile eşkıyaların baskınına uğradı. Yanımızdaki bütün eşyaları alıp gittiler. Ben arkalarından koşup başkanlarına yalvardım. Allah aşkına benim eşyalarım arasında defterlerim var. Sizin işinize yaramaz. Onları bana verin dedim. Liderleri o defterlerin içinde ne var diye sordu. Ben defterlerimin içinde yazdığım notlar var. O bilgileri elde etmek için Cürcan şehrine gittim. Yıllarca emek verip göz nuru döktüm, ilim öğrendim dedim. Adam gülüp bana şöyle dedi. Sen nasıl ilim elde ettiğini söyleyebilirsin? Baksana, defterlerin elinde alınınca ilimsiz, irfansız kalıveriyorsun. Sonra adamlarına emretti. Kitap ve defterlerimi geri verdiler. Haydut'un söyledikleri beni çok düşündürdü. Adam haklıydı. Tus'a döner dönmez 3 yıl boyunca aralıksız bir çalışma ve gayretle bütün yazdıklarımı ezberledim. Onları öylesine öğrendim ki artık o defterler olmadan da bilgiye sahip olacak duruma geldim. Başımdan geçen bu olay bana iyi bir ders vermişti. Gazali daha sonra Nişabur şehrine giderek dönemin büyük alimlerinden İmamül Haremeyn El-Cüveyni'nin öğrencisi oldu. İmamül Haremeyn Ebul Meali Ziyaeddin bin Abdullah El-Cüveyni meşhur fıkıh önderlerinden biridir. Önemli bir alim olan babasının yanında ilim öğrenip onu vefatından sonra yerine müderris olmuştur. İlmini artırmak için gittiği Mekke ve Medine'de ders verdiği için İmamül Haremeyn Mekke ve Medine imamı unvanını almıştır. Alparslan döneminde Nişabur'a dönerek oradaki Nizamiye Medresesi'nde ders okutmuş, idarecilik yapmış ve birçok önemli eserler kaleme almıştır. İmam Gazali bu büyük alimin yanında çok şey öğrendi. Arkadaşları arasından sivrildi. Din ilimleri, felsefe, mantık ve edebiyat sahalarında geniş bir ilme ve kültüre sahip oldu. Gün geldi, hocasını da geçti, eserler yazmaya başladı. Hicri 478 yılında İmamul Haremeyn vefat edince Gazali Nişabur'dan ayrıldı. O tarihte 28 yaşındaydı. Artık eser vermeye başlamış ve ün kazanmıştı. Adı dilden dile dolaşıyordu. Nişabur'dan ayrıldıktan sonra Selçukluların başveziri, büyük devlet adamı Nizamül Mülk'ün yanına gitti. Tarihin yetiştirdiği ender devlet adamlarından olan Nizamül Mülk, ilme ve ilim adamlarına çok değer veriyordu.
Onun döneminde Selçuklu Devleti Çin'den Kudüs ve Anadolu'ya kadar inen büyük bir imparatorluk meydana getiriyordu. Ülkenin büyüklüğü oranında ilim, irfan, bayındırlık ve refah da üst derecedeydi. Halktan vergi alınmazdı. Her taraf yol, köprü, kervansaray, imarethane, medrese, tekke ve kütüphanelerle donanmıştı. Barış, güvenlik ve bolluk vardı. İnsanlar rahatlıkla seyahat eder, ticaret yapar ve dileyen de ilimle meşgul olurdu. İmam Gazali, Nizamülmülk'ün yanına gittiğinde ondan ilgi ve itibar gördü. O zamanlar bir nevi açık oturum sayılabilecek ilmi münazaralar adetti. Devrin büyük alimleri bu oturumlarda derin ve ince ilim meseleleri tartışır, bütün bildiklerini ortaya koyarlardı. Nizamülmülk bu tür tartışmalar düzenlemekten büyük zevk alırdı. Nizamülmülk İmam Gazali'yi de böyle tartışmalara soktu. Onu büyük alimlerle karşılaştırdı. Her seferinde galip çıkan İmam Gazali oluyordu. Nizamülmülk giderek şan ve şöhreti artan İmam-ı Gazali'yi Bağdat Nizamiyesi'ne hoca yaptı. Gazali Nizamiye Medresesi'nde 4 yıl kaldı. Dersleri ve sohbetleri büyük dinleyici kitlesi topluyordu. Uzak yerlerden ilim ve devlet adamları derslerine gelir, onu hayranlıkla dinlerlerdi. Devlet büyükleri verdikleri kararlarda onun fikirlerini sorarlardı. Yaşadığı dönemin en parlak şahsiyetlerinden biri olmuştu. Hayatının en şaşalı dönemini yaşarken İmam Gazali'de birdenbire büyük bir değişiklik oldu ve manevi hayatında yaşadığı bir değişimle bu hayatı terk etti. İmam Gazali El-Münkizu Mined-Dalal yani Sapıklıktan Kurtuluş adlı eserinde bu değişimin sebebini şöyle açıklıyor. Ahiret saadeti için tek yolun takvaya sarılmak ve nefsin isteklerine set çekmek olduğunu anlamıştım. Bunu sağlamanın yolu da gururun hakim olduğu dünyadan sıyrılıp sonsuzluğun hüküm süreceği ahirete yönelmek ve bütün güçle Allah'a yönelip kalbin dünya ilgisini kesmekti. Bu da ancak mal ve mevki hırsından uzaklaşmak ve dünya ile olan ilgiyi kesmekle mümkün olabilirdi. Kendi durumuma baktığımda dünya ile ilgili ilişkiler içine dalmış olduğumu gördüm. Yaptığım en güzel iş öğretim ve eğitimdi. Kendimi gözden geçirdiğimde Allah rızası için değil, mevki ve şöhret endişesiyle hareket ettiğimi gördüm. Bu durumumla uçurumun kenarındaydım.
Eğer hemen harekete geçmezsem ateşe yuvarlanacağıma kanaat getirdim. Tercih yapmakla karşı karşıyaydım. Ya bu durumu devam ettirecek veya bu şekilde yaşamaktan vazgeçecektim. Tereddütler içindeydim. Bir gün Bağdat'tan ayrılıp bu hayatı terk etmeye karar veriyor, ertesi gün bu kararımdan dönüyordum. Dünya hırsı ve tutkularım bana engel oluyorlardı. Arzularım zincirlerle beni makam ve mevkiye bağlıyor, imana çağıran ses ise bana şöyle sesleniyordu. Ömrünün çoğu gitti. Bu dünyada az zamanın kaldı. Önünde çok uzun süre yaşayacağın öbür dünya var. Şu ana kadar elde ettiğin ilim ve şöhret riya ve gösterişten ibarettir. Ahirete şimdi hazırlanmazsan ne zaman hazırlanacaksın? Dünya ile ilgili olan ilgini şimdi kesmezsen ne zaman keseceksin? Bu düşünce içimdeki kaçma arzusunu kuvvetlendiriyordu. Ancak hemen arkasından şeytan gelip mevcut durumumun cazibesini bana hatırlatıyor ve beni vazgeçiriyordu. Fikir dünyasında yaşadığım bu mücadele beni halsiz düşürdü. Hastalanıp güçten düştüm. Fiziki bir rahatsızlığım yoktu. Rahatsızlığım düşünce aleminde çektiklerimden ileri geliyordu. Yüce Allah'a sığındım. Mal, mevki ve çocuk hırsımı yendim. Devlet adamları, ilim mensupları ve halkın karşı çıkmasına rağmen her şeyden vazgeçip Bağdat'tan ayrıldım. Kendim ve çoluk çocuğumun geçimine yetecek kısmından fazla olan mallarımı dağıttım ve Şam'a gittim. Şam'a giden Gazali artık dünya ile ilişkisini keser ve kendisini tasavvufa verir. 11 yıl süre ile bu hayatı devam ettirir. Suriye'yi, Hicaz'ı, Kudüs'ü dolaşır. Kendini tamamen zühde ve ibadete verir. Mekke ve Medine'ye gider, değişik yerleri gezer. İlim erbabına ufak çapta dersler verir. İnzivalara çekilir ve bazı eserler kaleme alır. Bu arada İslam dünyasında mevcut olan fikri ekolleri inceler. İlim adamlarının ve filozofların eserlerini okur. Sonunda en uygun olanın tasavvuf olduğuna karar verir ve bu yolda ilerlemeye başlar. Tasavvuf ehlinde iki çeşit bilgi vardır. Biri okuyup dinleyerek öğrenilen nazari bilgiler, diğeri de yaşayıp tadına varılarak ve hissedilerek elde edilen durumlar, zevkler ve makamlar. İkinci kısımda saydığımız bilgiler kendiliğinden oluşmaz. Bunun için sufiler gibi yaşayıp çaba harcamak gerekir. Gazali, En Münkizu Mined Dalal adlı eserinde bu safhayı şöyle açıklar.
Dünyadan el etek çekip uzlete çekildikten sonra izah edemeyeceğim birçok şey öğrendim. Anladım ki sufiler Allah yoluna giren kimselerdir. Hayatları en güzel hayat tarzı, yolları en doğru yol ve ahlakları da en güzel ahlaktır. Gazali bu yola girdikten sonra tasavvuf ehlinin ileri gelenlerinin menkıbelerini ve sözlerini okur. Gazali'ye göre tasavvuf sadece söz, nazari bilgi değil, bu bilgilerin ötesinde bir hal, bir durumları yaşama alemidir. Bu haller hissedilmedikçe, yaşanıp tadına varılmadıkça kuru laflarla anlaşılmaz. Rivayete göre İmam Gazali Şam'da Emeviye Camisi'nde inzivaya çekildiği zaman nefsindeki kibir ve gururun kırılması için geceleri yatsı namazından sonra caminin şadırvanlarını, abdest yerlerini ve helalarını temizlermiş. Az uyur, az yer ve az konuşurmuş. Geceleri nafile namaz kılar, gündüzleri ise nafile oruç tutarmış. İmam Gazali hayatının bu 11 yıllık inziva devresinin bir kısmını doğduğu yer olan Tus'ta geçirmiştir. Büyük eseri olan İhyâ'u Ulûm'u bu dönemde yazmış, Şam'da ve başka yerlerde de bunu bazı topluluklara okutmuştur. Hicri 499 yılında Nizamülmülk'ün oğlu Selçuklu Sultanı Sancar'ın veziri olan Fahrül Mülk, İmam Gazali'ye tekrar öğretim hayatına dönmesi için ısrarla ricada bulunur. O da kendisine ihtiyaç olduğunu düşündüğünden vaaz ve irşada dönmeye karar verir. Zira bu dönemde İslam dünyasında kargaşalar baş göstermiştir. Haçlı seferleri başlamış, Abbasiler gücünü kaybetmiş, Müslümanlar arasında ihtilaflar meydana gelmiştir. İnsanlar fitneye düşmüş, toplum bozulmuş ve ilim gerilemiştir. Kargaşa ve anarşi ortama hakimdir. İşte bu sebeplerden dolayı İmam Gazali tekrar vaaz ve irşada dönme gereğini duyar ve tedris hayatına başlar. Fakat bu dönem uzun sürmez. Vezir Fahrül Mülk bir batini fedaisi tarafından öldürüldükten sonra bu kürsüyü bırakır ve Tus'taki evine döner. Evinin yanında talebeler için bir medrese ve tasavvuf ehli içinde bir tekke yaptırır. Vefat edinceye kadar burada ders verir. Kitap yazar ve vaktinin çoğunu da ibadetle geçirir. İmam Gazali Tus şehrine kesin dönüş yaptıktan sonra da devrin veziri onu tekrar Bağdat Nizamiyesi'nin başına geçirmek ister. Ancak Gazali bunu kabul etmez.
İmam Gazali Hicri 505, miladi 1111 senesinde Tus'ta vefat etti. Vefat ettiğinde 55 yaşındaydı. Bu süre İslam dünyasına yaptığı hizmetler göz önüne alındığında pek kısa görünür. Zira o büyük zat bu kısa süreye doldurulamayacak derecede çok ve önemli eserler yazmıştır. Ömrünün sonuna kadar yazmaktan ve irşattan geri kalmamıştır. Fıkıh usulünün önemli kitaplarından biri olan El-Mustasfa'yı ölümünden bir yıl önce yazmıştır. Gazali Hazretleri vefat edeceği günü sabaha karşı abdestini alıp namazını kıldı. Sonra kefen istedi. Kefeni gelince öpüp başına koydu. Yüzüne sürdü. Ey Rabbim, emrin başım gözün üzere dedi. Bu sözleri söyledikten sonra yüzünü kıbleye döndü ve uzandı. Baktılar ki Hakk'ın emri vasıl olmuş. Mezarı Tus şehrinde Teberan denilen bölgededir. Ölümü Tus'ta ve bütün İslam aleminde büyük acı uyandırdı. İnsanlık ve İslam aleminde büyük bir zat daha ebedi aleme intikal etti. İlmiyle, şahsiyetiyle ve yazdığı eserlerle insanlık onu sürekli yad edecektir. Allah rahmetini ondan eksik etmesin. İmam Gazali'nin erkek evladı yoktu. Soyu kızlarının çocuklarıyla devam etmiştir. Vefat ettiğinde ancak ailesine yetecek kadar az bir miras bıraktı. Oysa arkasında bıraktığı ilmi miras bütün insanların faydalanabileceği kadar çoktu. Allah ondan razı olsun.